Merhaba, ben Nesibe. Yeşilin Elinden YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle kıymalı peynirli patatesli yumurta tarifi paylaşıyorum. Dışının nar gibi kızarmış ve artık kıtırlaşmış patatesli yumurtası, içinin erimiş peyniri ve mis gibi kıymalı sosuyla bu yemeği ister kahvaltı sofralarında, ister çay saatlerinde, isterseniz akşam yemeklerinde rahatlıkla ikram edebilirsiniz. Umarım videoyu izlerken keyif alır, beğeni ve yorumlarınızı da benimle paylaşırsınız. Emeğimi desteklemek için kanalıma abone olup yeni videolarımdan haberdar olmak için zil sesini açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ben bu videoyu çekerken 5 kişiye yetecek kadar patatesli yumurta yaptım. Siz istediğiniz kişi sayısına göre malzeme miktarını oranlayabilirsiniz. 5 kişilik patatesli yumurta için 6 tane orta boy patates kullandım. Soyduğumuz patatesleri gördüğünüz gibi öncelikle ince ince şeritler halinde doğrayalım ve daha sonra küçük küçük küpler halinde doğrayalım. Ben yemeğin biraz daha hızlı olması için öncelikle patatesin 3 tanesini doğruyorum. Onları pişirirken kalan patatesleri doğruyorum. 3 tane patatesi böyle küçük küçük doğradıktan sonra patatesli yumurtayı yapmak istediğimiz tavayı ocağa alalım. Ocağın altını yüksek ateşte açalım. Tavanın içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyalım. Sıvı yağ artık kızmaya başladığı zaman küçük küçük doğramış olduğumuz 3 tane patatesi tavaya alalım ve patatesleri yüksek ateşte pişirelim. Patateslerin üzerine buradaki patateslere yetecek kadar damak zevkimize göre tuz ekleyelim ve patatesleri böyle yüksek ateşte kızartalım. Patatesler kendi kendine kızarırken biz de kalan patatesleri yine böyle küçük küçük keselim. Ama biz bu patatesleri doğrarken lütfen ocakta pişmekte olan patatesleri de ara sıra karıştırmayı unutmayalım. Ocaktaki patatesler artık yeterince kızardığı zaman bu patatesleri derin bir kabın içerisine alalım. Ve tavanın içerisine 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım.
Doğradığımız diğer patatesleri de tavamıza alalım ve yüksek ateşte bu patatesleri de kızartmaya başlayalım. Yine bu patateslere yetecek kadar damak zevkimize göre tuz ekleyelim. Ben daha önce de belirttiğim gibi patatesleri kızartmayı iki aşamalı yapıyorum. Yani patateslerin yarısını kızartırken diğer yarısını kesmeyle uğraşıyorum. Böylelikle vakitten kazanmış oluyorum. Siz isterseniz hepsini tek kerede doğrayıp tek kerede pişirebilirsiniz. Patateslerin ikinci kısmı da istediğimiz seviyede kızardıktan sonra onları da yine ocaktan alalım. Ve patatesleri bir kenara alalım. Patatesleri kızartmış olduğumuz tavanın içerisine 250-300 gram kadar kıymamızı alalım ve yüksek ateşte kıymayı kavuralım. Benim kullandığım kıyma bayağı yağlı olduğu için ben tavaya hiç yağ eklemedim. Hem de patatesleri kızartırken de yağ kullandığımız için, kullanacağımız peynir de yağlı olacağı için ben kıymayı kavururken yağ kullanmadım. Siz istiyorsanız 1-2 yemek kaşığı kadar yağ kullanabilirsiniz. Kıymamızı güzelce kavurduktan sonra gördüğünüz gibi 2-3 diş sarımsağı ezelim ve bunu da tavaya ekleyelim. Kıymamıza da yine kıymaya yetecek kadar damak zevkimize göre tuz ve karabiber ekleyelim. Bir çay kaşığına yakında pul biber ekleyelim. Siz istiyorsanız başka baharatlar da ekleyebilirsiniz. Ama kıymayı ne kadar çok baharatlandırırsanız yapmış olduğunuz patatesli omletiniz bir o kadar ağır olacaktır. O yüzden çok fazla baharat eklememenizi tavsiye ederim. Kıymalar kendi kendine kavrulmaya devam ederken biz yemeğimizin diğer hazırlıklarını yapalım. Bunun için derin bir kabın içerisine 5 tane yumurta kıralım. Siz istiyorsanız 6 yumurta da kullanabilirsiniz. Benim kullandığım yumurtalar nispeten büyük olduğu için ben 5 tane kullandım. Damak zevkimize göre yumurtalara yetecek kadar tuz ve yine yumurtalara yetecek kadar karabiber ekleyelim. Ve yumurtaları güzelce çırpalım. Artık harlı sıcaklığı çıkmış olan ve nispeten ılımış olan patateslerimizin üzerine çırpmış olduğumuz yumurtaların hepsini dökelim ve bir kaşık yardımıyla patateslerin her tarafı yumurtayla buluşacak şekilde iyice patatesleri yumurtamızla karıştıralım. Biz patatesli yumurtaları hazırlarken artık iyice kavrulmuş olan kıymamızı bir tabağa alalım.
Ve yine aynı tavayı ocağımıza alalım. Hazırlamış olduğumuz patatesli yumurtalı karışımı şöyle tekrar bir karıştıralım. Ve bu karışımın yarısını tavamızın içerisine alalım. Ve bir kaşık yardımıyla bu karışımı tavanın her yerine eşit gelecek şekilde dağıtalım. Kaşığın tersiyle karışımı düzleyelim. Bu karışımın üzerine 100-150 gram kadar eriyebilen herhangi bir peynir koyalım. Ben İsviçre rakleti kullandım. Siz istiyorsanız kaşar peyniri kullanabilirsiniz, mozzarella kullanabilirsiniz, cheddar kullanabilirsiniz. Bunların hepsiyle de gayet güzel olur. Peynirleri tavanın kenarlarına gelmeyecek şekilde dağıtalım lütfen. Gördüğünüz gibi tavanın kenarına peynir gelmesin. Çünkü yemek piştiği zaman peynirler eriyip dışarıdan taşma yapıyor. Tavanın kenarlarında biraz boşluk bırakalım. Peynirlerin üzerine kavurmuş olduğumuz kıymayı koyalım. Ve kıymayı da yine tavanın kenarlarına gelmeyecek şekilde koyalım. Kıymanın üzerine de yine 100-150 gram kadar peynir koyalım. Yine bu peynir de tavanın kenarlarına gelmeyecek şekilde olsun lütfen. Ve peynirlerin üzerine şöyle elimiz yardımıyla hafifçe bastıralım. Üzerini düzleyelim. Kalan patatesli yumurta karışımımızı önce kaşıkla güzelce bir karıştıralım. Önce bu karışımdan kaşık kaşık alıp peynir ve kıymanın kenarlarını kaplayalım. Ve sonra bütün patatesli yumurtayı kullanarak gördüğünüz gibi bütün peynir ve kıymaların tamamını kaplayalım. Ve kaşığın tersiyle üstünü düzleyelim. Ocağın altını orta hararette açalım. Tavanın kapağını kapatalım. Patatesli yumurtamızın ilk tarafı kızarana kadar pişirelim. İstediğiniz kızarıklık seviyesine geldikten sonra tavamızın üzerine geniş bir tabak kapatalım. Ve tavayı ters çevirerek patatesli yumurtayı bu tabağın üzerine alalım. Tavamızı tekrar ocağa alalım ve patatesli yumurtamızı tavamıza alalım. Ve tavanın kapağını kapatıp patatesli yumurtamızın ikinci tarafını da orta hararette kızarana kadar pişirelim. Ve patatesli yumurtamızın ikinci tarafı da istediğimiz seviyede kızardığında artık gönlümüzce servis edelim. Tabii ki içerisindeki peynirin erimiş, güzel, akışkan olması için patatesli yumurtayı sıcak sıcak servis etmeyi unutmayalım. Umarım bu lezzetli patatesli yumurta tarifini beğenmişsinizdir ve siz de evlerinizde dener, sevdiklerinizle birlikte afiyetle yersiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız beni mutlu edersiniz.
Emeğimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tarifi başkalarının görmesini istiyorsanız tarifimin linkini paylaşmayı, mutfağımda pişen diğer lezzetlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zil sesini açmayı lütfen unutmayın. Başka tariflerde buluşmak üzere, sevdiklerinizle birlikte afiyetle kalın.